Karnıyarıklarımızı yaptık, soğuttuk. Çok güzel oldu. Buzdolabı torba poşetlerimizi bu şekilde yerleştiriyoruz. Evet, ben bu şekilde böyle yerleştiriyoruz. Kapatıyoruz ağzını. Bas. Merhaba arkadaşlar, Efsanevi Yemekler kanalımdan ve mutfağımdan herkese selamlar. Bugün de patlıcan, kışlık patlıcan karnıyarıklarını hazırlayıp buzluğumuza dolduracağım. Bunu da sizinle de paylaşmak istedim. Geçen kışta, kışın karnıyarıklarımızı, pilavlarımızı yapmıştım. Buzluktan çıkarttım, pişirdim. Yapım aşamasını gösterememiştim o, o zaman. Şimdi size hazır buzluğa nasıl koyduğum, koyduğum karnıyarıklarımızı göstereceğim. Bayağı fazla, bunların hepsini birazını yemeklik doğrayacağım. Birazını da karnıyarıklık olarak hazırlayacağım. Şöyle sap kısımlarını kesiyoruz şuradan. Patlıcanlarımızın alacalı bir şekilde soyuyoruz şöyle. Şu şekilde. Bu şekilde hepsini soyacağım. Yıkayacağım güzelce. Karnıyarıklarımızı hazırlayacağım. Evet, bu şekilde ben bunların hepsini hazırlayacağım. Sonra yıkayacağım. Aşama aşama sizlere de çekmeye çalışacağım. Evet arkadaşlar, patlıcanlarımızı alacalı bir şekilde soydum. Yıkadım. Şimdi fırın tepsimize şöyle diziyorum. Bizim bu mutfağımın hemen dibinde yan tarafta çocuk parkı var. Çok fazla ses geliyor. Şu kapıyı bir çekeyim. Çocuk sesleri de, park dedik güzel olur dedik ama bazen çok fazla oluyor, çok yoğun ses, gürültü oluyor çocukların. Evet, bu şekilde e, fırın tepsimize aldım e, bunu. Bunları da alacağım aynı şekilde. Önce bunları bir yapayım şöyle.
Şimdi bunları fırın tepsimize aldım. Fırınımıza e, kızartacağım. Ama şöyle üzerlerine güzelce bir yağ sıkıyorum. Her tarafına çevirelim şöyle biraz. Her tarafını güzelce yağlansın. Ee, kızartacağız fırınımızda. Kapıyı da kapatınca çocukların sesi çok geliyor diye. Yaz günü, yazın fırın falan çalışınca biraz e, şey oluyor. Tekrar bu yüzlerini de şöyle biraz sıkıyorum. Fırınımıza alıyorum. Bunları yağda da kızartabilirsiniz arkadaşlar ama yağda ağır oluyor. Yani çok böyle e, fırında kızarınca daha lezzetli oluyor. Daha hafif, daha güzel oluyor. Evet, bunları da kışın türlü falan yapıyorum. Yemeklik hazırlıyorum. Bunları da böyle doğruyorum halka halka. Bunları da şöyle yemeklik bir şekilde doğruyorum. Bu şekilde böyle yemeklik bir şekilde doğrayıp hafif bunları da kızartacağım. Kışın bunlarla da e, türlü falan yapıyorum. Güveçte e, patlıcanlı, fasulyeli falan, buzdolabına fasulye falan da e, yeşil biber de dolduruyorum. Patlıcan dolduruyorum, böyle doğruyorum, hazırlıyorum. Hemen hazır yemek oluyor. Fasulyeyle falan pişiriyorum bunları kışın. Fırınınızda yer kalırsa, boşluk kalırsa patlıcanlarınızın, karnıyarık patlıcanlarınızın yanında bunlardan etrafına dağıtabilirsiniz. Bunlar da kızarabilir. Bunları ayrı bir tepside yapabilirsiniz. Bunları da ayrı bir tepside de kızartabilirsiniz. Şöyle e, airfryer'de de kızartabilirsiniz. Ben de airfryer'de falan kızartabilirim. Bilmiyorum, deneyeceğim bakalım.
Böyle yemeklik bir şekilde doğruyoruz. Bunları da hafif kızartacağız. Ee, buzdolabı poşetine alacağız. Böyle çiğden de doldurabilirsiniz buzdolabı poşetine de. Ben biraz hafif kızartıyorum. Kışın böyle daha bir kokulu oluyor. Böyle hoş kızarmış patlıcanların kokusu hoş oluyor yani. Azıcık kızartıyorum, çok fazla değil de. Biraz airfryer'de kızartacağım. Şöyle aldım. Birazcık yağ, çok az bir yağ sıktım. Evet, kıymamızı ocağımıza alıyoruz. Yarım kilo. İşte ne kadar yapacağınıza bağlı. Yarım kilo, üç yüz gram, dört yüz gram. İşte patlıcanlarınızın ebatına ne kadar olduğuna bağlı. Ee, yarım kilo kıymada kullanabilirsiniz. Hani ne kadar yapacaksanız artık. Kıymalarımızı tavaya aldık. Bu şekilde. Biraz şöyle sıvı yağ gezdiriyoruz. Karnıyarıklarımızın iç harcını hazırlıyoruz. Tavamız bayağı bir büyük olduğu için üstüne şöyle bir büyük bir kapak kapatmak istiyorum. O da şimdi büyük olduğu için kapak yok. Buna ölçü kapağımız yok. Şöyle bir tavamız var. E, gözleme tavası. Onu kapak olarak kullanıyorum şeyimizin üzerine. iki üç adet soğanımız var burada. Bunları da doğrayacağız. İnce ince doğruyoruz soğanlarımızı da.
Evet, kıymalarımız hafif yağ şöyle güzelce bir kavruldular şöyle. Evet, şimdi soğanlarımızı da buraya ilave ediyoruz. Soğanlarımızı da şöyle güzelce bir karıştırıyoruz. Doğramış olduğumuz soğanları. Tekrar üstünü kapatıyoruz şöyle. Şöyle yeşil biberlerimizi de doğruyoruz. Biberlerimizi de buraya ilave ediyoruz. Patlıcanların biraz fazla olduğu için böyle büyük sacımı tercih ettim. O yüzden de kapak olayı biraz bu şekilde oldu da. Evet, domateslerimizi de şöyle bir sıcak suya koydum bugün. E, soyulsun hemen diye. Yıkadım, güzelce temizledim. Biraz üzerine sıcak su döktüm. Hemen derileri soyuluyor bu şekilde. Yani kolaylık olsun diye bugün böyle bir yöntem uyguladım. Evet, domateslerimizi bugün sıcak suya koydum. Sıcak suda beklettim biraz. Hemen kabukları patates soyar gibi soyuldu. Kabuklarını çıkardım. Sıcak kaynar suyu biraz döktüm üstünden. Hemen soydum. Domateslerimizi de doğruyorum.
Evet, domateslerimizi de bu şekilde doğradım. Burada üç dört diş, e, sizin ne kadar yapacağınıza bağlı, e, fazlalığına yemeğinizin. E, sarımsaklarımız var. Onları da doğruyorum ben domateslerimizin içine. Evet, domateslerimizi, sarımsaklarımızı falan da doğradık. Evet, şimdi bir tatlı kaşığı kadar tuzumuzu ilave ediyoruz. Tuzlu seviyorsanız e, bir buçuk tatlı kaşığı da ilave edebilirsiniz. Bir buçuk çay kaşığı pul biber ilave ediyorum. Yarım çay kaşığı kimyon ilave ediyorum. Bir çay kaşığı karabiber ilave ediyorum. Bir çay kaşığı kırmızı toz biber ilave ediyorum. Şöyle güzelce karıştırıyorum. Evet, bu şekilde bütün malzemelerimizi, tuzumuzu, baharatlarımızı da ilave ettik. Siz istediğiniz baharatları ilave edebilirsiniz ya da çıkarabilirsiniz. Neyi sevip ne sevmediğinize bağlı. Ben bu şekilde yapıyorum her zaman. Böyle çok severek tüketiyoruz. İçimizi de bu şekilde hazırlamış olduk. Patlıcanlarımızı hazırlayacağız. Doldurma, doldurmalık. Şunlardan başlayalım. Daha iyi görebilmeniz için. Şimdi şurayı bıçakla şöyle kesiyorum. Hepsine bir çizik atıyorum bıçakla. Bunlara da evet, bu bıçakla çizdik. Böyle açtık arasını. Şu kaşıkla şöyle elime alayım görmeniz açısından. Kaşıkla şöyle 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 içini şöyle güzelce eziyorum. Ezme gibi yapıyorum. Patlıcan ezmesi gibi yapıyorum. Hı.
İşte aslında bunu biraz daha geç kaldı benim bunlar. Daha önceden yapıyordum. Ee, kışlık hazırlıklarımız. Ee, kolumdan e, bir kaza geçirdim. Kolumu yakmıştım. Ee, o iyileşmeyince de e, böyle bir işlere girme, girişmedim. O da biraz iyileşsin diye bekleyince bu zamana kaldı bu işlerim. Böyle aralarını açıyoruz. İçine ezme gibi yapıyoruz. Patlıcanımızı güzelce hazırladık. Hepsinin içlerini doldurmaya hazır ettik. Kaşığımızla şöyle ezme yapmış gibi içine yumuşamış zaten patlıcanlarımız çok güzel pişmiş. İçine dağılımını dağıttık, yani ezdik patlıcanlarımızı. Karnıyarıklık bir hale getirdik. Şimdi hazırlamış olduğumuz içimizden hepsini dolduracağız bunların. Kışa hazırlık bunlar. Kışın da e, YouTube kanalımda paylaşmıştım ben. Kışın e, yanına pilav falan yapmıştım. Soğanlı pilav. E, hazır oluyor yemeğimiz kışın. Dolaptan hemen çıkarıyoruz. Hazır yemek oluyor. Evet, bu şekilde de dolduruyoruz içlerini. Şöyle şu yakındakini göstereyim ben size. Böyle bu şekilde dolduruyoruz içlerini. Aynı e, aynı patlıcan karnıyarığı yapmış gibi hazırladım içlerini falan. E, hepsini kızarttım fırında. Siz eğer isterseniz tavada da kızartabilirsiniz. Biz böyle közlenmiş patlıcan gibi seviyoruz fırında e, kızartınca. Çok lezzetli olduğu oluyor yani biz e, te böyle tercih ettik. Bu şekilde hazırladım ben. Her sene bu şekilde yapıyorum. Dolaba da e, alıyorum bunlardan, böyle yapıyorum. Kışın çıkarıyoruz, hazır, hemen hazır bir şekilde tüketiyoruz. İyice güzelce patlıcan karnıyarığı yaptığımız gibi aynı aynı şekilde güzel güzel dolduruyoruz içini bol bol. Üstünü biberle, e, biberlerle falan süsleyebilirsiniz ama ben böyle bu şekilde böyle yapıyorum. Hepsini bu şekilde dolduruyorum. Poşetlere alacağım bunlar soğuyunca. Güzelce poşetleyeceğim, vakumlayacağım. Buzdolabına kaldıracağım. Kışın istediğimiz zaman çıkarıp hemen yemeğimiz hazır oluyor. Şimdi bunları da dolduracağım. Evet, patlıcanlarımızı bu şekilde hepsini içlerimiz, iç harçlarımızla doldurduk.
Böyle. Biraz soğuyunca buzdolabına poşetlere vakumlayacağız ve poşetlerle buzdolabına koyacağız. Kışın canımızın çektiği zaman çıkartacağız ve yiyeceğiz. Ben içine salça koymuyorum. Pişirirken azıcık suyuna ilave ediyorum. İsteğe bağlı. İçine de biraz isterseniz siz de salça falan ekleyebilirsiniz. Ama biz böyle bu şekilde tercih ediyoruz. Çok da güzel oluyor. Evet arkadaşlar, e, karnıyarıklarımızı yaptık, soğuttuk. Çok güzel oldu. Buzdolabı torba poşetlerimizi bu şekilde yerleştiriyoruz. İşte siz artık e, kaç tane torbaya yerleştirmek istiyorsanız, üç tane, dört tane, e, kaç kişilik yapmak istiyorsanız ona göre doldurabilirsiniz. Evet, ben bu şekilde böyle bu şekilde böyle e, buzdolabı poşetimize yerleştirdim. Şimdi burada vakumlattıracağım. Normal poşetlerde de yapabilirsiniz. E, vakumla, vakum poşet, e, şeyinde de yapabilirsiniz. Şu şekilde yerleştiriyoruz. Kapatıyoruz ağzını, basıyoruz. Evet, gayet güzel. Bu şekilde dolaba alıyorsunuz. Kışın istediğiniz zaman istediğiniz zaman pişirip yiyorsunuz hemen. Hazır yemek oluyor. Ben her sene her kış böyle dolaba yazın yapıyorum, yerleştiriyorum. Kışın da hazır oluyor yemeğim hemen. Ee, ben bu makinem yokken sürekli hep devamlı bu şekilde yapıyordum. Bu şeklinde göstereceğim size şimdi ben. Kolayıma böyle nasıl gelirse o şekilde yapıyorum.
Şöyle poşetimi açıyorum bu şekilde. Şimdi poşetimizi bu şekilde aldık. Pipet yardımıyla buradan havasını çekebilirsiniz. Ben aslında her sene böyle bu şiş bu bu şekilde yapıyordum. Şimdiki şu yaptığım gibi. Bu sene birazını böyle, birazını da bu şekilde yapacağım. Ee, havasını çıkardım, böyle bastırdım elimle. Pipet yardımıyla falan da çıkarabilirsiniz. Ama elimde ben bastırarak çıkarıyorum havasını. Şöyle şu şekilde, bu şekilde dolaba alıyorum. Her sene bu zamana kadar şu makine yokken sürekli bu şekilde yapıyordum. Çok güzel oluyordu. Şimdi bu şekilde yapmak daha çok pratik, daha çok kolayıma. Makineyle uğraşmaktansa böyle alışmışım herhalde. Makineyle uğraşmaktansa bu şekilde yapmayı daha çok tercih ediyorum. Evet, bu şekilde çıkarıyorum. Yerleştiriyorum poşetimize. Şöyle şurayı hafif tutuyorum elimle. Şöyle. Çok da sıkıştırmıyorum. Açık bir hava çıkacak yer bırakıyorum buradan. Böyle. Evet, poşetimizin havası çıktı. Şurayı şöyle elimle hemen çeviriyorum. Şuraya bir düğüm atıyorum. Bunlar da e, yemeklik olarak doğrayıp kızarttığım patlıcanlarım. Bunları da yemek yapıyorum, türlü yapıyorum. Doğradım, güzelce kızarttım bunları da patlıcanlarımız gibi. E, böyle çok fazla pişince bunlar çoğalıyor, büyüyor. E, mesela kurutmuş gibi düşünün. Kurutmuş gibi düşünün. Mesela bu kadarından bir tencere yemek çıkıyor.
Bunlardan da yaptım ben, e, YouTube kanalımda var. Geçen yaz hazırlamıştım. O zaman benim YouTube kanalım yoktu. Ama kışın e, YouTube kanalımı açtım, kışın açtım. Geçen, geçen yaz hazırladıklarımı kışın pişirdim, e, paylaştım. E, bunları da yemek olarak ayırıyorum. Çok lezzetli oluyor. Yemekleri de çok lezzetli oluyor. Yani böyle güzel kızarmış patlıcan, kışlık patlıcanlarımız yaptık. Hazır. Bunları yemeklik olarak doğradım, kızarttım. Bunlar e, vakum makinesiyle vakumlayarak yapmış olduğum e, karnıyarıklarımız. Bunlar normal e, bağlanabilir poşetlerle yapmış olduğum e, şeylerimiz. Çok güzel oldular. Deneyecek, yapacak olanlara kolay gelsin. Kışa hazırlık çok güzel oluyor. Denemenizi tavsiye ederim. Ben yıllardır yapıyorum. Dolaba bu şekilde yerleştiriyorum. Ee, ve e, tüketiyoruz. Çok severek tüketiyoruz. Ee, yıllardan beri yapıyorum ama YouTube kanalımı yeni açtım. Kışın açtım işte. Ee, artık bunları sizinle çekip paylaşmak istedim. Deneyecek olanlara kolaylıklar diliyorum.